No mister, sister.
Let's go please.
Evet, yaz, şu anda Yasemince'den hatırladığımız Sürahi Nine ve Kakılmış'la devam ediyoruz. Öncelikle Sürahi Nine.
Taci! Selvi! Haşme! Ben yaşlı ve hasta bir kadınım. Taci! Söyle bu baston bacaklı kadına çabuk bana zeytinyağlı dolma getirsin.
Kakılmış'la devam ediyoruz.
İtilmiş. Allah cezanı vermesin ya. Altı altı muhat versin inşallah. Ay okutmaysun.
Lan dövecin lan seni kakılmış. Dövecin lan, yumurtayı kafanda kıracın lan şimdi. Allah sen.
Emrah.
Devam.
Bırak onu Gülcan. Anamız yok bizim. Hmm. Bana bu zamana kadar analık mı yaptın ha?
Dur orada şimdi. Sen...
Gülcan kardeşim.
Heh.
Sana pirinç patlaklı cornflakes aldım. Yer misin? Hmm.
Yemem abi.
Tut şunu sen, bizi devam çek. Şöyle.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yanımdaki arkadaş Jackie Murat'la baş başa beraberiz. Şimdi ben Almanya'dan özellikle görüşmek üzere. <laughs> İnşallah umarım Almanya'da beraber sahne alacağız. Kendisi Ender kardeşimiz. Evet Ender'ciğim, teşekkür ediyorum aşkım.
Ben teşekkür ederim Gülcan.